Merhaba magazin severler. Bugün 18 Aralık Cuma. Sizlere bu videomuzda dünün yani 17 Aralık Perşembe gününün gelişen magazin olaylarından bir demet sunacağız. Özet başlıklarını sunacağız. Tabii ki buradaki haberleri sizler magazinkolik.com sitemize girerek oradan takip edebilirsiniz detaylarıyla, geniş geniş açıklamalarıyla. Gelelim dünün olaylarından çok kısa bir özetine. Biliyorsunuz bir süre önce Murat Boz ve Eser Yenenler'in adının karıştığı Bahar Candan ve Nihal Candan kardeşlerin de içinde olduğu bir ev partisinden söz edilmişti. İşte bu olayla ilgili ilk kez olayın öznesi konuştu ve bu dün en çok okunan haberimizdi sıfatındaydı. Bunun gibi bir sürü haberi sitemizde bulabilirsiniz. Esra Erol'un bir suç örgütünü ortaya çıkartması yaptığı program sayesinde. Magazinkolik sinema eleştirmeni sevgili Füsun Olgaç'ın sinemalar kapalı ama sinemadan uzak kalmayalım, filmlerimizden uzak kalmayalım diyerek sizlere verdiği öneriler var. Çok güzel film eleştirileri ve film önerileri var. Evinizde bunları rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan sizi videomuzla baş başa bırakayım. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve hepinize iyi bir sokağa çıkma yasağı günü diliyorum. Hoşça kalın.